Osmanlı'nın son dönemlerinden bir hattat vardı. Mehmet Efendi diye meşhur bir hattat. Hatıralarında yazıyor bunu. Bir gün arkadaşlarıyla konuşurken, "Üstad, böylesine büyük hattat olmayı nasıl becerdin, nasıl başardın, bunun sırrı nerede saklı?" diye sorarlar. Hattat Mehmet Efendi, ben diyor, hat sanatıyla ilgilenirken, vav yaparken, mim yaparken, kaf yaparken hayatımı hat sanatına endekslemiş bir adam değildim. Öylesine ilgileniyordum bu işle. Bir gün bir oduncu bana hayatımın dersini verdi. Arkadaşlarım, "Üstad, bir oduncu sana nasıl bir ders verir ki?" dediler. Benim mürşidim o oduncudur. Beni bugüne getiren mantığı bana aşılayan bir oduncudur. Akşam saatleriydi. Bahçemde kırılacak büyük büyük ağır kütükler vardı ve ben de bekliyorum ki oduncu gelsin. Ve o günde ikindiden sonra hiçbir oduncu bizim sokaktan geçmiyordu. Oduncu demek de zaten iri yarı, pazısı kuvvetli, güçlü adam demektir. İki balta asar iki omzuna, sokakta yürümeye başlar, gür bir sesle oduncu diye bağırmaya başlar. Zaten sesinden anlarsınız oduncu diye. Çünkü o kütükleri kırmak öyle kolay değil. Çağırırsınız bir oduncuyu, saatine bir altın verirsiniz, kütükleri kırar gider. O gün sokaktan hiçbir oduncu geçmiyor. Tam böyle karanlık çökmek üzere ve güneşin binaların arkasına girmiş olduğu bir vakitte cılız bir ses duydum. Baktım ki bir oduncu. Allah Allah, gele gele bu mu geldi dedim. Yetmişli yaşlarda bir ihtiyar. Elinde bir tane baltası var, yavaş yavaş yürüyor. Önce dedim ki bizim kütükleri bu adam kıramaz. Pencereyi çektim, içeriye girdim. Sonra birden pencereyi açtım. Bağırdım. Amca, bakar mısın? Bizim odunlar var kırılacak. Kırar mısın? O da, benim işim odun kırmak evladım. Sen göster bana dedi. Ne kadar ücret alırsın kütükler için? Baktı kütüklere, iki altın dedi. Amca, bir altın değil miydi? Evladım, benim ücretim iki altın.
Allah Allah, bu garip bir şey. Ne kadar sürede kırarsın dedim. İki saatte kırılmaz, anca mümkün bir saatte kırarım dedi. Benim gözlerim açıldı önce. Amca kır dedim. Pencereye çıktım ve onu seyrediyorum. Sanki odunları kırmadan önce onlarla irtibata geçti. Baltayı biledi, odunlara baktı, göğe baktı. Döndü, bana baktı. Odunlar, kütükler sonra bütünleşti. Bir anda kırmaya başladı. Aman Allah'ım, dua ediyordum bir parçaya iki defa vursun diye. Ama en budaklı parçalara bile bir defada vurup parçalıyordu. Bir saatte bitirdi işini. Ben hayretler içerisinde aşağıya indim. Tuttum elinden öptüm. Hakkını helal et dedim. Ben senin hakkında konuştum, dedikodu ettim. Yapamaz, edemez diye. Sonra iki altını verdim. Gitmek istedi. Gitme dedim. Bana bunun sırrını ver dedim. Evladım sen ne garip bir adamsın. Bana iki saatlik bir iş verdin, ben onu bir saatte yaptım. Bu emeğin karşılığında sen bana iki altın verdin. Şimdi benden elli yılın sırrını istiyorsun ve bedava istiyorsun. Evladım, bir cümle daha söylerim ama iki altın daha alırım. Çıktım, iki altın daha getirdim. Dedi ki, evladım sen cömert bir adamsın. Senin için cümlelerimin sınırı yok. Anlattıklarımı iyi dinle bakalım. Sen ne iş yapıyorsun? Dedim ki ben hat sanatı ile uğraşıyorum. Dededen kalma varlıklıyım ve bu köşk benim. Evladım, hat sanatında başarılı olmak istiyor musun? Evet dedim. Sen hiç rüyanda mim gördün mü? Hayır. Vav'da mı görmedin sen rüyanda? Görmedim. Elif'i de görmemişsindir rüyanda kesin. Amca, ben hiç hat görmedim rüyamda. Evladım, senden hattat mattat olmaz dedi. Neden amcam? Oğlum, bak, ben elli yıldır oduncuyum. Bugün bile hala rüyamda sabahlara kadar odun kırıyorum. Bir insan yapacağı işi rüyalarına taşıyamıyorsa ondan adam olmaz ve başarılı olmaz dedi. İki altınımı da aldı ve gitti.
İşte benim mürşidim bir oduncudur diyor. O gün bugündür ki rüyalarımda ben vav görüyorum, mim görüyorum, elif görüyorum. Başarılı olmanın ve yaptığın işte muvaffak olmanın sırrı önce o hayali kurmak ve sonra onu rüyalarınıza taşımakla mümkün olur. Bu neslin, bu dünyanın böyle insanlara ihtiyacı var.